Yüksek insan dışına değil, içine kıymet verendir. Yüksek insan dışına A ile bittiği için nun harfinden sonra H geldi. Değil. Kef harfinde yatay çizgi olduğu için yumuşak G. Değil. İçine. Elif'ten sonra iki noktalı kısım Y harfi. Elif'e esre sesi vermek için İ. Cim harfi üç noktalı Ç. İçine E ile bittiği için yanında H geldi. İçine kıymet. İki noktalı kısım Y. Hemen üstündeki sağa doğru çıkıntı olan alttaki kısım mim harfi. Kıymet verendir. Vermek, virmek şeklinde yazıldığı için virendir olarak yazılmış. Biz verendir diye okuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anna. Amin. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizi de affet. Amin. Özellikle Kadir Gecesi yapılması istenen çok kıymetli bir dua. Aynı zamanda her zaman yapabiliriz. Allah'ım, H harfinin farklı yazılışını görüyoruz. Allah'ım sen, yatay çizgi sin harfi, sen affetmek, kelimenin aslı afvun, F'den sonra vav harfi geliyor. Onun için af idici, affedici diyoruz. Ancak affetmek kelimesi asıl itibariyle F'den sonra vav harfiyle yazılıyor. Af idici. Sin, yine sin harfi yatay çizgi. Yanındaki de kef 3 noktalı nun. Affedicisin.
Affetmeyi. Af yanında vavla yazılıyor. Af itmeyi. Normalde biz etmeyi y ile söylüyoruz son harfi, ancak yazılış olarak yumuşak g ile söyleniyor. Etmeyi. Affetmeyi. Onun için kef harfinde yatay çizgi gelmiş. Affetmeyi seversin derken yine yatay çizgi sin harfi sever sin. Bizi de affet. Yine affet kelimesi. Af et. İtmek, virmek. Onun için eliften sonra y geldi. Yani hemen yanında y harfi gelmiş. Affet. Son kısım A, yatay çizgi A, yanındaki mim harfi ve yanında Y harfi var. Altta çizgi, iki nokta yerine çizgi gelmiş. Amin. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizi de affet. Amin.